Hayır! Olmaz lan öyle şey. Olur mu lan öyle şey? Hadi be. Ne oluyor be?
Biraz seninle baş başa kalalım. Hasret giderelim dedim.
Manyak mısın ya? Saçmalama lan, rahat bırak beni. Tamam.
Nasıl giderim Cengiz? Sen benim kan kardeşimsin.
Yeter oğlum. Neredesin lan? Gitti mi?
Seninle küçük bir oyun oynayalım. Sen sor, ben söyleyeyim. Bana Ömer'i sor. Kardeşim.
Defol. Defol, defol git ya, defol.
Sor! Kimsenin bilemeyeceği bir şey sor.
Bir, bir gün kapıştık Ömer'le, Ömer bir yumruk attı bana. Niyeydi?
Ben sana hiç vurmadım Cengiz. Ben sana elimi hiç kaldırmadım. Sor. İlk gittiğimiz sinemayı sor.
Nereden bileyim ben ya? Nereden bileyim? Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Jaws. Açık hava sineması. Sen korkudan gözlerini kapattın, bana ne oluyor diye soruyordun.
Ee, Ömer anlatmış sana. Nereden tanıyorsun? Ha? Nereden?
Sor, kimseye anlatmayacağı bir şeyi sor.
Al, al. <laughs> Ömer'in, Ömer'in bu hayatta yaptığı en kötü şey ne? Ha, kimseye söylememiştir onu. Ha? En kötü ne yaptı Ömer? Ha? Ha?
Ortaokulda Selim vardı. Selim'in bir kol saati vardı. Çok güzeldi, çok pahalıydı. Sana söyledim. Sen de ertesi gün saati sıranın altından bana uzattın. Senin için kardeşim dedin.
Sen ne yaptın? Ö- Ömer ne yaptı?
Tuttum. Kimseye vermedim. Çaldım saati.
Sonra ne oldu o saate? Hı?
Saati Berk'e verdik. mister No serisi vardı. Birden doksana. Onları aldık.
Bir günde okuduk hepsini. Ne diyorum ya ben?
Sormaya devam et. Akşamları tamirhaneye sandviç getirmeni sor. Benim odada sana ayırdığımız çekmeceyi sor.
Nereden biliyorsun?
Nasıl büyüdüğümüzü sor. Birimize bir şey olsa öbürünün nasıl koştuğunu sor. Nasıl kan kardeş olduğumuzu sor. Bir gün vazodan para çalmıştın. Babamın sana bağırışını sor. Git dediğini sor.
Olamazsın sen.
Benim ne yaptığımı sor. Sor!
Araya girdin, gitmeyecek dedin. O aileden dedin. O bizim ailemizin yaramaz çocuğu dedin. Ama bizden dedin. O benim kanım dedin. O giderse...
Ben de giderim dedim.
O musun sen? Sen misin kanka?
Sırf onun için mi? Bendim Cengiz. Bendim oğlum. Beni öldürdün lan. Her şeyimi paylaştım seninle. Herkesten korudum seni, herkesten. Bendim oğlum, niye ben?
Sensin diye.
Kıskandığın için mi?
Arkadaşımsın diye. Ne bok yersem yine arkadaşım kaldın diye. Beni ailene aldın lan. Neyin varsa verdin. Bir yaka silkmedin, bir etmedin beni. İşte sen, sen olsun ya. Öyle zorlanmadan, hiç uğraşmadan dünyanın en kolay şeyi gibi. İyi olduğun için kanka. Benim nasıl bir adam olduğumu bana anlattığın için yaptım. Her dakika, her an benim kim olamayacağımı bana gösterdiğin için yaptım. Senin gibi olamayacağımı bana söylediğin için. Nasıl boktan biri olduğumu ben sana bakarak öğrendim Ömer.
İşte bu yüzden kanka. Senden nasıl nefret ediyorum bir bilsen. Niye gitmiyorsun lan? Niye kurtulamıyorum senden? Niye ölmüyorsun?